2024 YKS tercih sonuçları ne zaman açıklanacak? Önceki yıllarda kaç günde açıklandı? Gelin birlikte konuşalım. Herkese merhaba arkadaşlar. 2024 YKS tercih döneminin sonuna geldikten sonra haliyle şu andan itibaren en çok merak edilen konu tercih sonuçlarımız ne zaman açıklanacak? Üniversitelerimizi ne zaman öğreneceğiz? Bununla ilgili tahmin yapmak için önceki yılları baz alacağız. Öncelikle 2021 yılına baktığımızda tercihler 20 Ağustos'ta sona ermiş, sonuçlar ise 31 Ağustos'ta açıklanmış. 2022'ye bakarsak tercih dönemi 5 Ağustos'ta bitmiş ve sonuçlar 15 Ağustos'ta açıklanmış. 2023 yılında ise yani geçen sene ÖSYM tercih sürecini 8 Ağustos'ta sona erdirmiş, sonuçları ise 19 Ağustos'ta açıklamış arkadaşlar. Yani son 3 yıla baktığımızda tercih dönemi bittikten sonra 10-11 gün içerisinde ÖSYM sonuçları açıklıyor. Bu yılda tercih dönemi 4 Ağustos'ta bittiğine göre 14-15 Ağustos gibi sonuçlarınızı öğreneceksiniz diyebiliriz. Saat olarak hangi saatte açıklanır derseniz son 3 yılın ikisinde sabah 8'de açıklanırken geçen sene akşam 9'da açıklanmış sonuçlar. O yüzden kesin bir şey söylemek zor. Siz yine sabah saatlerinde bekleyin derim, 7-8 gibi açıklanabilir. Eğer açıklanmazsa bu durumda zaten akşam ya da gece açıklanma ihtimali artar diyebiliriz. Sonuçları öğrendikten sonra artık kayıt süreci başlayacak. Online ya da yüz yüze kayıt yapılıyor ancak bu konuda kazandığınız üniversitenin duyurularını mutlaka takip edin. Çünkü bazı üniversiteler kesinlikle yüz yüze kayıt yapmıyorlar. Sadece online istiyorlar. Bazıları da tam tersi yüz yüze isteyebiliyorlar. Duyurulara bakarak sizin üniversiteniz ne istiyorsa ona göre hareket edebilirsiniz. Üniversite kayıtları sonrasında KYK yurt ve burs başvuruları konusunda aklınıza takılan konularda videolarım gelecek. O videoları takip ederek tüm aşamaları rahatlıkla geçebilirsiniz. Bunun için kanala abone olmanız yeterli arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.